O merkezli çemberde C, F ve D noktaları ile A, E ve B noktaları doğrusaldır. Evet, bunlar doğru demek istiyor. Tamam. Ee, O E dik A B demiş. O F dik C D. O E eşittir O F. O E neresi? Ha, şurası şuraya eşit. Çizelim bunu. Yani şurası şuraya eşit demiş. Peki. A B üç x artı iki demiş. Yazalım. A B şu kısım, yani şu kısmın tümü üç x artı ikiymiş. C F onmuş. Şurası on diyor. Peki olduğuna göre buna göre x kaçtır? X neresi? X'i söylemiş miydi bir? Ha, yani X'i şunun içinde vermişti. Tamam. X kaçtır diyor. Peki şimdi burada kirişe dair bir takım özellikler bilmemiz lazım. Ne demiştik? Merkezden kirişe bir dikme iniyorsa, ki burada iniyor, kirişi iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla burası on sa burası da ondur. Bunu gözümüz kapalı söyleyebiliriz. Peki e, şurası için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani burada eğer bir işimize yarayacak mı şu aşamada bilmiyorum ama yani üç x artı iki bölü iki burasıdır, A E'dir. üç x artı iki bölü iki de E B'dir. Şimdi burada şunu yapabiliriz diye düşünüyorum. Şurayı birleştirirsek şura, şu kısma, bu bunun neyidir? Yarıçapıdır değil mi? Yarıçapıdır. Bilmiyoruz yarıçapını. Bir isim verelim yarıçapına. Mesela R diyelim. Aynı şeyi burası için de yapabiliriz. Bunu da birleştirelim buraya. Burası yarıçaptır. Yani bu iki üçgende zaten bu yarıçaplar eşittir. Dolayısıyla şuralar da eşit. Sanki bunu kullanarak bir özellik, bir şey yapmamızı istiyor soru. Yani ne diyeceğiz? İki üçgende de Pisagor'u yazsaydık ne dememiz lazımdı? Birinci üçgende ne diyeceğiz? R'nin karesi eşittir. Şuraya da bir isim verelim, oldu olacak. Hadi bunlara da A diyelim. R'nin karesi eşittir A'nın karesi artı O'nun karesi. Birinci üçgende bu. İkinci üçgende yine R'nin karesi yine benzer. A'nın karesi artı şurası için ne demiştik? Yarısı demiştik. üç x artı ikinin yarısı zaten uzunluk. Onun da karesi demek. Şimdi böyle bir şey çıktı. Bu aslında bildiğimiz toplama işlemi gibi bunu yapabiliriz. Denklemleri bilmiyorum gördünüz mü ama yani bunları normal elma armut topluyor gibi toplayabiliriz. Ne yapacağız? Ama bir takım şeylerin gitmesini istiyorum ben toplarken, benzer şeylerin. Dolayısıyla şunun eksilisi lazım bana. Bütün denklemi eksiyle çarpıyorum. Bu ne demek? Eksiyi bununla çarparsak eksi r kare olur. Buradaki a'yı eksiyle çarparsam eksi a kare olur. Sonra şu artıyı da çarparsam bu da eksi hale gelir. Bir tek bunu yapmış oldum. Yani her şeyi eksiyle çarptım.
Peki şimdi toplarsam bunları, şu şunu götürecek, şu şunu götürecek. Aşağıya denklem nasıl olarak geçecek? sıfır eşittir onun karesi eksi üç x artı ikinin karesi, üç x artı iki bölü ikinin karesi haline geçecek. Şimdi bu eksiliği diğer tarafa atacağım. Yine biraz işim kolaylaşsın diye. Bu artı olarak geçecek buraya tabii ki. Bölü ikinin karesi eşittir onun karesi olacak. Ne yapabilirim ben? Eşitliğin her iki tarafı da karekökünü alabilirim. Dolayısıyla şunlar da gider. Bakın gittikçe işimi kolaylaştıracak şekilde hareket ediyorum. Dolayısıyla şu bölü buraya çarpı olarak gider. üç x artı iki eşittir iki çarpı on yirmi yapar. Bu artı iki buraya eksi iki olarak gider. üç x eşittir on sekiz oldu. Bu çarpı buraya bölü olarak gider. on sekiz bölü üç olur. Sonuç altı çıkar. Demek ki x altıymış. Başka yolları da elbette olabilir. Ama yani benim aklıma bu geldi biraz düşününce. Ee, siz deneyin, belki başka yolları da vardır. Eminim vardır.